Bugün size Wattpad benzeri uygulama önerisi yapacağım. Öncelikle Wattpad Türkiye'den erişim engeli yediği ve ne zaman açılacağını bilmediğimiz için benzeri henüz çok karşılaşmadığınız uygulama önerileri arıyorsanız bu video sizin için iyi bir alternatif olacak. Size öncelikle KitapPad'i önerebilirim. Çünkü içindeki sistem Wattpad'e bayağı benziyor. Hatta şimdiden oraya kitaplarını taşıyan yazarlar olmuş. Buna bakınca yabancılık çekmeyeceğinizi düşünüyorum. Kolay adapte olabilirsiniz. Ondan sonra daha farklı yerler keşfetmek isteyen ve adapte olacağını düşünebilenler için Inkspired'ı öneriyorum. Tam 2 yıldır Inkspired kullanıyorum ve sistemi algılayabilmeniz için bu bilgilendirme videosunu çekmeye karar verdim. Aslında Inkspired'ı tanıtma fikrini ilk düşündüğümde biraz çekincelerim oluştu. Çünkü mesela kullanıcılara en çok bu uygulamanın neyini seviyorsunuz diye sorduğumda hepsi ortamını seviyoruz dediler. Ve biz o ortamın bozulmasından gerçekten endişe duyuyoruz. Aslında kolay bozulmayacak bir sisteme ve kurallara da sahip. Eğer siz kurallara uyarım ve adapte olabilirim diyorsanız sizi Inkspired'e davet ediyorum. Inkspired'e yeni gelen veya gelmeyi düşünen insanlar için şu uyarı çok önemli. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Az önce dedim ya hani ortamın bozulmasından korkuyoruz ve aslında içerideki ortam çok da bozulabilecek bir ortam gibi değil. Çünkü kullanıcıları bilinçli insanlar ve böyle bazı kötü davranışlara toleransları yok. Hem içerideki yetkililerin hem de kullanıcıların yok. Bu davranışlar ne gibi davranışlar diye sorarsanız şuraya yazılı haline ekleyeceğim. Videoyu dondurup görebilirsiniz. Ben de bu sırada şey söyleyeyim. Mesela yanlış bir davranışınız oldu. Sizi kullanıcılar şikayet etti. Bu şikayetle elçiler daha hızlı fark edebiliyor yaptığınızı ve müdahale edebiliyorlar. Veya siz birine gıcık kaptınız, aslında kötü bir şey yapmadı ama yine de şikayet ediyorsunuz onu. Elçiler kendileri bir kanıt bulamadıklarında sizden kanıt isteyecekler. Ona göre yaptırım uygulayacaklar. Yani gerçekten suçluysa yaptırım uygulanıyor. İftira benzeri raporlamalarda yaptırım uygulanmıyor. Bunları bilerek ve şu kenardakileri okuyarak, kabul ederek uygulamaya gelip davranırsanız daha iyi olur. Şimdi uygulamayı size 3 başlıkta anlatacağım. Birincisinde yazarlar ve okurlar için güzel olan farklı yönlerini anlatacağım. Türkçe dil desteğinden sonra en güzel özelliği ücretsiz olması bence. Peki bu ücretsizliği nasıl sağlamışlar? Elbette premium alıp ücretli abonelik oluşturarak kullananlar da var. Fakat ücretsiz şekilde kullanmak istediğinizde ödül kredisi diye bir sistem var.
Uygulama içerisinde bıraktığınız bazı etkileşimler, mesela bölümleri beğenmek, yazarları takip etmek gibi size kredi kazandırıyor. Bu krediler birikiyor ve sizin seviyelerinizi oluşturuyor. Seviye atlıyorsunuz. Seviye atladıkça yeni özelliklerin kilitleri açılıyor ve artık onlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde biriktirdiğiniz bu ödül kredileriyle insanların para vererek aldığı bazı şeyleri belli bir miktar ödül kredisiyle ödeyerek de alabiliyorsunuz. Yani bir nevi puanlarınızla satın alıyorsunuz. Sonraki en güzel özellik de chat, yani sohbet ettiğiniz kısım. Uygulama sizin için bunu resmi Discord sunucusunda sağlamış. Yani kitapların yorumlarında çok canlılık göremeseniz bile resmi Discord sunucusunda Türk kanalların olduğu bölümde istediğiniz gibi sohbet edebilirsiniz. Aynı zamanda kitaplarınızın reklamını, linkini paylaşabildiğiniz özel bir kanal var sırf bunun için. Orada reklamlarınızı yapabilirsiniz. Sonra bir öneriniz varsa öneri kanalı var. Yine o şekilde kullanabilirsiniz. Kanalların isimleri zaten girdiğinizde karşınızda olacak. Ve uygulamaya kayıt olduğunuzda size hoş geldin maili ile birlikte Discord sunucusunun linki de geliyor. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum çünkü uygulamadaki insanlarla kaynaşmak ve onları hemen bulabilmek için Discord sunucusu bayağı işlevsel. Sonra uygulamanın hem okurlar hem yazarlar için en güzel kısmı bölüm bekleme süremizin kısalması. Şöyle ki bir yazar bir kitap yayınlamak istediğinde INKSPİRED ondan bölüm yenileme sıklığını seçmesini istiyor. Seçmezse zaten kitabı yayınlayamıyor. Mesela bir okur kitaba girdiğinde orada gözüküyor. 15 günde bir yeni bölüm geliyor. Her hafta yeni bölüm geliyor gibi kitabın özelliklerinde bu bize gözüküyor. Eğer yazar süresi bittiği halde yeni bölüm atmamışsa uygulama tarafından ona uyarı mailleri gelmeye başlıyor. Bu uyarı mailleri ne kadar tekrarlanıyor, ne kadar tekrarlandıktan sonra bu gerçekleşiyor bilmiyorum ama Inkspired'in dediğine göre bir yazar yeni bölüm atmamakta çok ısrarcı olursa kitabı kaldırılıyormuş. Cezalıyormuş yani. O yüzden bize şu kadar sürede yeni bölüm atacağım dediğinde sözünü tutması gerekiyor. Bir diğer en güzel özellik detaylı alt kategoriler. Şimdi bildiğimiz kitap kategorileri var değil mi? Fantastik, bilim kurgu, romantizm. Ama mesela ben şöyle bir fantastik okumak istiyorum. Benim okuyacağım fantastik orta çağda geçmeli diyorum. O zaman Inkspired'in arama motorunda fantastik seçtikten sonra alt kategorilerden orta çağı seçiyorum. Böylece önüme sadece orta çağda geçen fantastik kitaplar çıkıyor. İşte alt kategoriler böyle bir işe yarıyor.
Bir diğer güzel özellik de inceleme yazısı. Bin kitapta kitaplara yıldız verip bir de onlar hakkında yorum bırakıyordunuz. Aynı o sistem. Kitaplara 5 yıldız üzerinden bir değer biçip sonra detaylı bir inceleme yazısı bırakıyorsunuz. İnceleme yazısı normal yorumlardan daha farklı oluyor. Bu yüzden detaylı ve bilgilendirici olmalı. Çünkü yazar onlara bakarak kendini geliştirecek aynı zamanda. Bir diğer güzel özellik de beta okuyucu. Beta okur olduğunuzda ne oluyor? Bir yazar bölümünü tüm okuyucularına yayınlamadan önce bazı konularda emin olamadıysa beta okurlara danışmak isteyebiliyor. Böylece danıştığında o bölümü sadece beta okurlar görüyor ve yazarın gönderdiği notta mesela bölümümde şunun, şunun ve şunun incelenmesini istiyorum, bunun hakkında bana rapor hazırlar mısınız gibi bir ricada bulunduysa beta okur o raporu baz alarak bölümü okuyor ve düşüncelerini yazara iletiyor. Böylece bunlar yazarın gelişmesi için bayağı yardımcı olmuş oluyor. Aynı zamanda beta okuyuculuk size kredi de kazandırıyor. Bayağı bir kredi kazandırıyor. Fakat eğer sırf kredi kazanmak için yararsız bir yorum bırakırsanız yazar sizin yorumunuzu yararsız olarak işaretler, bildirilebilirsiniz. Dikkat edin. Hikaye doğrulama sistemi. İşte bu da çok güzel. Doğrulandığında birçok özelliğin kilidi açılmış oluyor sizin için. Aynı zamanda yine arama motorunda sadece doğrulanmış hikayeleri göster dediğimizde onlar da görünüyor. Doğrulanmış hikaye ne? INKSPİRED tarafından kendi içerik ve üslup kurallarına uygun görülen ve doğrulanan hikayeleri temsil ediyor bunlar. Böylece ben onaylanmış, doğrulanmış hikaye okumak istiyorum, riske atmak istemiyorum dediğinizde bunlara da bakabilirsiniz. Destekle iletişim kısmı, işte bu da çok güzel çünkü INKSPİRED uygulaması gelişmekte olan bir uygulama. Ben onun çok mükemmel olduğunu iddia etmiyorum zaten. Raporu hazırlıyorsunuz ve kurucuya gönderiyorsunuz. O raporu nereden oluşturduğunuzu zaten buraya ekleyeceğim, bakın. Okurlar için güzel yanlarında ise 3 tane okuma listesi ve kitaplığa sınırsız kitap ekleme haklarının yanında çevrim dışı olarak 3 tane kitap indirme hakkınız var. Fakat kitapları çevrim dışı okumak için indirmek istediğinizde kitap başına 15 kredi ödemeniz gerekiyor ve kitap başına 15 günlük bitirme süreniz oluyor. 15 gün geçtiğinde kitabınız oradan tekrar çevrim içi hale dönüyor. Yeniden indirmeniz gerekiyor bitirmemişseniz. Bunun böyle olmasının bir sebebi de aslında okurun kitap okumayı ertelememesini sağlamak. Zaten siz okumayacağınız bir kitabı çevrim dışı olarak indirmezdiniz. Böyle de düşünebilirsiniz.
Neden en fazla 15 gün içinde en fazla 3 kitap indirebiliyorsunuz? Çünkü 15 gün içinde 3 kitaptan fazlasını bitiremezsiniz diye düşünmüş sanırım. Yazarlar için güzel olduğunu düşündüğüm özellikler, özellikle yazarları koruyan bir politikası var. Gerçekten eğer keşfedilmek isteyen bir yazarsanız hem sizi koruyor hem de keşfedilmenizi sağlıyor. Özellikle hayalet okur sorununu çözüyor. Nasıl mı? Size ödül kredisi sistemi dedim ya, uygulamayı ücretsiz kullanan okurlar ödül kredisi biriktirmek zorundalar. Bunun için de yazarlara etkileşim vermek zorundalar. Mesela okudukları kitabın bölümünü beğenecekler. Kitaplara eklemek zaten kazandırıyor. Yazarları takip etmek. Zaten bunlar ödül kredisi kazandıran özellikler. Sonra mikro kurgu. Bu da yazarlar için çok güzel. Mikro kurgu size uygulama içinde bir nevi keşfet özelliği sağlıyor. Siz kitabınızdan bir kesit veya alıntı paylaşarak mikro kurgu yayınlayabiliyorsunuz. Mikro kurgular adı üstünde mikro, kısalar. Bu yüzden belli bir kelime sınırı var. Mikro kurgu keşfetinde gezen okurlar orada ilgisini çeken kitaplara gidip bakabiliyorlar sonra. Fakat mikro kurguyu amacı dışında duyuru, reklam yapmak için kullanırsanız ceza alıyorsunuz. Zaten size uyarı yapmıştım ya en başta. Orada yazıyordu mikro kurguları amacı dışında kullanmakta ceza yemenize sebep olur diye. Sonra en güzel yazarlar için bir diğer özellik evren kurma özelliği. Özellikle bazı kitapların geçtiği dünyanın anlaşılması için evrene ihtiyacı var. Mesela günümüz dünyasından uzak, aklımızın pek almayacağı bir dünyada geçen kitap düşünelim. Mesela bende vardı. Rüya Tacirleri hayali bir gelecek tasarısı sunuyordu. İnsanlar şu an orada yaşamıyorlar ve o dünyayı algılamaları için benim o sistemi anlatan bir evren kurmam lazım. Yani kitaplar haricinde kitapların kurulan evrenlerine girip o evren hakkında detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Sonra hikayeden takip eden okurları görebilmek. Bu özellik de çok güzel. Düşünsenize biri sizi takibe alıyor. Nereden geldiğini merak ediyorsunuz. Sonra öğreniyorsunuz ki şu kitabınızdan dolayı sizi takibe almış. Aynı şekilde o kitaba girdiğinizde o kitabın takipçi sayısı da gözüküyor. Bu çok güzel bir özellik bence. Yazı şablonlarının çeşitliliği de gerçekten çok güzel. Şu yana örnekleri koyacağım zaten. Mesela ben bu uygulamayı 2 yıl önce kullanmaya başladığımda ilgimi çeken şablon interaktif hikaye şablonuydu. Yani sonraki bölümü siz seçiyorsunuz. Ona göre devam ediyor senaryo. Sonra grafik novel şablonu vardı. Hala da var. Webtoon, manga, çizgi roman, karikatür vesaire onları oradan yayınlıyorsunuz. Ondan sonra doğrulanmış yazarlar özelliği. Dedim ya kitaplarınız doğrulanıyorlar, INKSPİRED tarafından uygun görülüyorlar vesaire diye. Aynı şekilde yazarlar da doğrulanabiliyorlar. Yanlarında artık mavi tik olmuş oluyor.
Çevrim dışı taslak olayı varmış. Yani çevrim dışıyken, internetiniz kapalıyken oluşturduğunuz taslakları o kısma kaydediyormuş uygulama. Ben bunu henüz hiç kullanmadım. O yüzden detaylarını çok bilmiyorum. Ama uygulamada o kısmı gördüm. Anlatacaklarım bitti fakat uygulamaya kaydolurken dikkat etmeniz gereken bazı kısımlar var. Onları da şöyle özetleyebilirim. Mesela kayıt kısmında ülke, dil seçiminde kesinlikle Türkçe seçmeyi unutmayın. Sonra uygulamaya girdiğinizde tabii ki de Türkçe olmayacaktır. Sonra yine kayıt kısmında ön ad istediği bir yer var. Orada sizden aslında isim ve soy isim istiyor. Eğer gerçek adınızı yazmayacaksanız bile iki kelime yazıp arasında boşluk bırakmanız gerekiyor. Yoksa kabul etmiyor. Aynı şekilde iki sembol de koyabilirsiniz. Sonra kayıt olduktan sonra size mail doğrulama için mail gönderecek ya. Mailinizi mutlaka doğrulayın. Şifrenizle giremediğinizde size çok yardımcı olacak. Aynı şekilde mailinize hoş geldin maili geldiğinde oradan Discord sunucusuna hemen giriş yapın. Böylece Türk kanallarına da girmiş olursunuz ve chat kısmında kullanabilirsiniz.